Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Endonezya Jakarta'dan görüşüyoruz. Şöyle söyleyeyim, Endonezya'nın çok güzel restoranları var, meşhur açık büfe. İnsanların sınırsız yiyebileceği, et yiyebileceği, tavuk yiyebileceği, karides yiyebileceği ve daha niceleri, deniz ürünlerine dahil her şey var. Bunları göstermek istiyorum. Kısaca bir video yaptım. Restoranın adı JAE SAN diye Bahasa Endonezya dilinde. All you can eat grill showy diye geçiyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sadece içerinin atmosferi biraz çok sıcaktı açıkçası. Her şey çok güzeldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Beğenip takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler arkadaşlar.
David. Nih.
I'm just trying the one.
Ah, you try this first.
This mantı değil mi bu?
Penne, makarna.
He? I will try ya.
Gönder sana. Tiket.
Oh my god, man. Okay, yeah. Yeah, I know.
<laughs> Bu mac and cheese.
Huh?
Bu cheese.
Caesar cheese, huh? Yeah. Enough.
Tabii. Oh, makarna da var orada.
Şimdi makarnaya gelene kadar çok olur. Şunları bir yiyelim.
O sosis de et, hepsi de et. Ondan sonra bu rice, nori rice.
Aynen.
Bu karides bak. Bu büyük karides.
Yeah.
Oh, bu nori.
Bu yosun değil mi ya?
Evet. Wanna try?
Bu yosunu çiğ çiğ mi yiyeceğiz?
Evet. Hı.
Şöyle.
Ha.
Yani bu tadı yok. Değişik bir tadı var arkadaşlar.
Seviyor mu?
İdare eder.
Tamam, afiyet olsun.
Yap.
Ay. Oh iya.
<laughs>
Makasih ya, Kak. Oh, Zafir, patates.
Terima kasih.
Ya, Bu Zafir patates. Seviyor musun? Patates. Sebentar ya. Panas, panas sebentar ya, Nak. Terima kasih.
Ne yapıyor? Patates yiyor değil mi? <laughs>
Zafir suka makan kentang patates?
Şey yapsana. Şuradaki kıza de de ice getirsin söyle.
Tamam. Sen bakıyor bu tamam.
Tamam.
Afiyet olsun.
Hadi tamam. Arkadaşlar bugünkü yemeğimizde et var.
I might be lost again, but I haven't seen you too. All might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it punched a hole straight through the sky? The ground beneath us caved in every time. So God, hear you cry.
Do you try this? Hangisini seviyor?
Ha? Yok yok yemem.
All our kind words curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the line. I might be lost Again, but I haven't seen you too.
Maaf ya. Burası çorbalık bölümü arkadaşlar. Burada genelde deniz ürünleri, balık, karides, bir nevi Çin mutfağı, Japon mutfağı gibi. Burada da tatlılar var. Jelly, salata var. Burada çok güzel yapmışlar bakın. Her bir porsiyonu küçük küçük bir tabaklara doldurmuşlar. Yani bu gibi yerlere geldiğiniz zaman <coughs> kaliteli ürünler bulabilirsiniz. Servislerinizi de zaten kendiniz alıyorsunuz. Bir nevi self servis. I'm sorry. Burada da şöyle spagetti var. Makarna çeşitleri var. Şöyle. Bu ne? Şuna da bakalım. Bu ne ya? Fasulye yemeği gibi bir şey ama. Yani buraya gelip de fasulye yemeği yiyeceksen abi hiç gelme. Yani bakın burada da yağda kızartılmış tavuk ve tofu gibi şeyler var. Çıtır çıtır böyle crispy crispy. Böyle bu kadar. Bayağı bir kalabalık burası. Yani. Evet. Şöyle bir kısa bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Uzunca bir süredir Endonezya'dayım ve açıkçası bugünkü yediğim kadar hiçbir şekilde hiçbir yerde et yemedim ve çok lezzetliydi. Harika bir atmosferi var. Biraz tek kötü yanı çok sıcak ortam. Evet, vantilatörler falan çalışıyor ama acayip bir sıcak. Şöyle göstereyim. İçerisinde ananas ve vanilyalı dondurma var ama ananası barbekü yapıp pişirmişler. Dondurma içerisinde bir dakika durmadan eridi. Çok, çok sıcak. Değişik bir tatlı, ilk defa deniyorum.
Üstünde peanut sosu da var. Acayip bir tadı var. Çok şekerli, inanılmaz şekerli. Bir de ananasın tadıyla güzel olmuş yemekten sonra ama fazla yemeyeceksin bunu. Çok. 2-3 kaşıklık yiyeceksin. Ben çok az daha yedim. Ama şekerli ya. Baksanıza ananasa. Dondurmayı bıraktım artık. Ananasa başladım.
Might be lost, but I'm not going out without a fight.